Burası Esenyurt, farklı gelebilir. İçip sızanlar kuytu köşededir. Gözlerine bakma, kafanı kırabilir. Bir anda her şeyini sikip atabilir. Yolda giderken halüslerini gör. Tribe girmesen de hayatını yaşa. Torbacıların hepsi kuytu köşede. Bizim müptezeller hep peşinde. Bu neyin tribi, geçmiyor kafası. Kalp krizi geçirecek atın kafası. Şekerli kafaların hepsi patladı. Sonrasında yalan oldu bakalayı. Memur amcalar hep peşimizde. Arkana bakma lan, çekil köşeye. Memur amcalar hep peşimizde. Arkana bakma lan, çekil köşeye. Otbali Jamaika bonzayimiz var. Kaybettik 1,5 ton esrar. Köprü altında bizim çocuklar. Yerlerde ot kubar arıyorlar. Farklıyım bugün, bugün de farklı.
Suratıma gülme lan, inan ki patlarım.
Ayan abiler yine mevzu peşinde. Sallama satırlar ve yine elinde. Eline diline hakim ol, bizi dinle. Bilekler konuşur, mevzu derinde.
Selamun aleyküm, ben infaz. Rap dedin mi hani patlıyor gırtlak. Sözlere başlama, hadi bir duman alak. Sağdan döneceksin, sakın ha şaşırma. Bir duman sonrasında patlamaya 5 dakika geçti diyor evim nerede? Kuytu köşelerde pilot peşinde. Daha yeni başladık, olmuyor böyle. Semtteyiz şu an, kafalar bir dünya. Mahalle arasında nedir bu makara? Gürültü şamata, olduk maskara. Kovalama başladı, düştük yollara. Adidas Nike şekilli fosforlar. Fehmi bizim bu ayanlar.
Tıfoya çıktılar harbi kokular. Alıcısı vardır, çabuk sattılar.
Keskin bakışlar harbi can yakar. Öfkeli suratlar elinde emanet. Bu burada bitmedi, hani bunu farz et. Kardeşlerim diyor onu katlet. Mavi kırmızı siren sesleri. Kaçan da kaçtı, kaç kişi kaldı? Kaçan da var şans, yakalanan yandı. Yakalanan herkes kelepçeli elleri. Burası kahveler, köşe başı gençler. Gençleri hızlı, hadi bize ses ver. Arka sokaktan geliyor bak sesler. Arabi şekli, kim kimi sikler. Para lazımdır dolu takılmaya. Kahvelere indik, cepte yok para. Bir onda bir bundan kaç para geldi? Sıkıntı kalmadı, hadi hoppala.
Ayan abiler yine mevzu peşinde. Sallama satırlar ve yine belinde. Eline diline hakim ol, bizi dinle. Bilekler konuşur, mevzu derinde.
Memur amcalar yine Esenyurt'tan aldılar. Bizim kardeşlerimizi zindana attılar. Ardınızdan ağlayan birçok da insan var. Bu faciadan dolayı asık bu suratlar.
Part 4 yakında görüşmek üzere. Ben gidiyorum, iyi davran kendine. 2015. Ben Çağrı İkaz.
Kraliçe değil değil, bunu dediği.